Herkese merhabalar arkadaşlar. P E S iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Club Selection Real Madrid'den top açılımı yapacağız. Ama top açılımımıza geçmeden önce bir sürüm güncellemesi bilgisi geldi. Hemen bu bilgi hakkında e, konuşmak istiyorum. Bizleri neler bekliyor? E, bu güncelleme ne için yapılıyor? Hemen onları anlatmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, güncelleme için bir nokta dokuz gigabayt boş alan bırakmanız gerekiyor. Bir de güncellemeyi yapan herkese Perşembe günü oyun açıldığında yüzde yüz siyah top ödülü gönderecek, bilginiz olsun. Ayrıyetten güncelleme yapamıyorsanız arkadaşlar, güncellemeden önce Play Store'un ön belleğini temizleyerekten e, biraz daha faydalı hale gelmiş olur arkadaşlar. Yani belki sıkıntılarınızı bir nebze giderebilir eğer güncellemede sorun yaşıyorsanız, bilginiz olsun. Veri sil değil arkadaşlar, ön belleği temizle yapıyorsunuz, bilginiz olsun. Peki güncellemede bizleri neler bekliyor? Güncelleme demek yeni ikonların oyuna eklenmesi demek. Yeni yüzlerin, yeni etkinliklerin işte ya da veya yeni formaların eklenmesi demek arkadaşlar. Tabii bizi en çok ilgilendiren, yani yüzlerden ziyade işte ne bileyim e, farklı şeylerden e, yeni oyuncular eklenme, işte oyuncuların pozisyonlarından değiştirme, değiştirilmesinden ziyade yeni ikonların eklenecek olması arkadaşlar. Biliyorsunuz güncellemelerde yeni ikonlar ekleniyor. E, ikonlar işte e, belli dönemlerde oyuncu şey takımlarla birlikte geliyor biliyorsunuz. Hepsi bir anda gelmiyor, parça parça geliyor. E, mesela işte Cruyff'un gelmesi gibi, işte Lionel Messi'nin gelmesi gibi, e, daha sonrasında oyuna eklenen Steven Gerrard eklenmişti en son. O gelmişti, Rashford eklenmişti. Bu şekilde e, yeni oyuncular gelecektir arkadaşlar. Benim en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi de e, Real e, şeyden Real Madrid'den veya Manchester United'dan Cristiano Ronaldo'nun gelme ihtimalinin olabileceği, daha sonrasında Chelsea'den e, Didier Drogba'nın, işte John Terry'nin gelme ihtimalinin olabilmesi, yine Manchester United'dan işte e, Rio Ferdinand bir stoper oyuncunun veya Vidic'in veya işte ne bileyim Van Nistelrooy gibi oyuncuların gelme ihtimalinin olabileceğini, e, bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Söylentiler var zaten, dedikodular başladı. Bu oyunculardan e, bazılarının gelebileceğini, bazılarının gelemeyeceğini, işte Guardiola'nın ikon kartı gelecek, e, yine Samuel Eto'o'nun Barcelona'dan e, yine ikonunun gelme ihtimalinin olabileceği söyleniyor arkadaşlar. Dedikodular başladı. Zaten bu videoyu yayınladığım gün arkadaşlar büyük ihtimalle zaten şey olacak. E, oyuncular az çok belli olur diye tahmin ediyorum. Bu videoyu yayınladığım gün e, belli olduktan sonra zaten ya canlı yayında ya video olaraktan hemen size zaten bilgilendirme yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güncelleme geliyor. Daha peki ne eklenecek? İkonlar dışında E, milli takım formalarının eklenme ihtimali var. Dediğim gibi e, oyuncuların portrelerinin değişme ihtimalleri var. E, büyük ihtimalle işte bazı oyuncuların mevkilerinin değişme ihtimali var. Belki e, siyahtan altına, altından siyah yükselecek oyuncular olabilir. Bu tarz yani güncellemeler bunları içeriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten Perşembe günü hep birlikte görmüş olacağız. Bu bilgileri de aktarmış olalım. Dediğim gibi oyuncu şeyini, dar ağacını çoğaltabiliriz. Farklı isimler de gelebilir. Göreceğiz. Perşembe günü zaten büyük ihtimalle Barcelona ikonları geleceği söyleniyor. İşte Guardiola, Rivaldo ve Lionel Messi'nin bu yüzlük ofansif orta saha kartının geleceği de söyleniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu dipnotları da eklemiş olduk. Hemen top açılımımıza geçelim bakalım. Top açılımı, Juventus'tan top açılımı yapacağız ama öncelikle şu e, kastığımız My Club paralarını bir toplayalım. E, üç yüz My Club parasını maçlarımızı yapmıştık. Kazanmıştık şöyle. Tamam, bunları kazanalım. sekiz yüzde e-futbol puanı kazanmışız. Real Madrid'den Courtois için top açılımı yapacağız. Vallahi dün bir taktik denedik arkadaşlar. Biliyorsunuz hem Bayern Münih'ten hem de ee, şeyden hem Bayern Münih'ten hem de e, diğer takımın ismi aklıma gelmiyor şimdi ya. Real Madrid'de şöyle bir açalım. Zaten biliyorsunuz Bayern Münih ile Barcelona gelmişti. E, ve Real Madrid gelmişti. Barcelona'dan istediğimiz oyuncu Pedri'yi aldık. Tok, bir taktik denemiştik. Bayern Münih'ten yine istediğimiz oyuncu e, Thomas Müller'i almıştık arkadaşlar. Bakalım aynı taktiği yine deneyeceğiz. Eğer Courtois gelirse arkadaşlar taktiği Asensio için deneyeceğim. Eğer Courtois gelmezse ilk topta e, kaleci Courtois için deneyeceğim. Bakalım ilk topumuzu açalım. Deneyelim bakalım. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Real Madrid'den de Courtois için topumuzu... İlk topu normal açıyordum arkadaşlar. İkinci topta o taktiği deniyordum. Ee, o şekilde yaptım. İkisinde de tuttu, işe yaradı. Kaleci gelmedi. on numara Luka Modric geldi. Hiç istemediğim oyuncudan bir tanesi arkadaşlar. Tamam, ilk topumuzdan istemediğimiz bir oyuncu geldiği için ikinci topta taktiğimizi deneyeceğiz. Gerçekten merak ediyorum, işe yarayacak mı yaramayacak mı? Haydi bakalım hemen deneyelim. İlk önce içeriye giriyoruz. Courtois'nın özelliklerine bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç tane özelliğine baktık. Çıktık bakalım taktik deneyecek mi? üç kere iptal edeceğiz. bir, iki, üç dedik. Dördüncü de anlaş diyeceğiz. Bakalım taktik işe yarayacak mı? Yani hem Bayern Münih'te hem Barcelona'da ikisinde de işe yaradı gerçekten arkadaşlar. Çok da şaşırdım. Yok, yaramadı. Asensio olsun be. on bir numara kim ki? Marco Asensio be. İşte bu. Asensio gelseydi muhteşem olurdu diyordum. Bakalım şimdi son topumuzda Courtois neden olmasın ya. Tekrar bir deneyelim bakalım. Ee, kaleci Courtois'ya bir bakalım. Şöyle baktık özelliklerine. Tamam. üç kere iptal diyelim bakalım.
İptal dedik. Dördüncü de anlaş diyelim bakalım. Dördüncü, üçüncü topumuz geliyor ve son hakkımız. Bakalım Real Madrid'den. Ya yine Luka Modric'i mi verdin ya? Allah senin bildiği gibi yapsın ya. iki yüz My Club parası çöp oldu arkadaşlar ya. Yani çöpün çöpü diyebiliriz yani Modric için. Hiç tarzım değil. Yani çok ağır bir oyuncu. Tamam, pasör bir oyuncu. İyi bir pas yapan oyuncu. Lakin hiç işimizi görecek oyuncu değil maalesef arkadaşlar. Geriye çıktık şöyle. Bir Asensio'yu maxlayalım. Bir Modric'i maxlayalım bakalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu noktalandıracağız. Asensio'yu max seviyesine basalım hemen. otuz seviye. Bir yüz binlik ateşleyelim. Sıkıntı yok. Bir yüz binlik görsün en azından. Güncellemeyi dediğim gibi arkadaşlar merakla bekliyoruz. Bugün gün içerisinde zaten belli olacaktır oyuncular az çok diye tahmin ediyorum. E, belli olduğu anda ya canlı yayında ya video olaraktan zaten e, karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. yüz binlik yetecek mi acaba? Yetmedi. yirmi yedi seviyeye kadar geldi Asensio. Antrenman dedik tekrardan. İki tane on iki binlik yeter mi acaba? Bir basalım tekrardan. Yetmedi yine. doksan beş oldu. doksan beş oluyordu zaten max seviyesi. Ee, bir dakika, şuradan kaç puan istediğine bakacaktık. yedi bin puan istiyor. Tamam. Bir on iki binlik daha burayı temizleyecektir. Ya da üç tane üç binlik de olabilir. Şöyle üç tane üç binlik bastık. Tamam. doksan beş seviye Asensio. Gerçekten güzel oldu. E, ofansif orta sahada da çok fazla düşmüyordu diye sanki hatırlıyorum. Top kontrolü sürmesi gayet iyi. Bitiriciliği doksan bir çok iyi. Hızı doksan iki, hızlanma seksen sekiz, şut gücü doksan yedi. Gerçekten özellikleri çok iyi. Ofansif orta sahada kaç oluyor? Bir de ona bakalım arkadaşlar hemen. Geriye geldim şöyle. Ofansif orta sahada kaç olduğuna bakacağım. Ondan sonra videomu noktalandıracağım arkadaşlar. Ee, imzalama tarihi diyelim. Asensio. Şöyle aldık. doksan üç oluyor. Burada forvette kaç oluyormuş? seksen altı. Gizli forvete bir bakalım. seksen yedi oluyor. Ama ofansif orta sahada doksan üç oluyor. İki genel derece düşüyor. Evet, top açılımımızda yine Courtois'yı bulamadık. Maalesef Courtois'yı çok istiyordum arkadaşlar. Bulamadık. Sağlık olsun. Ee, normal kartını alıp <laughs> oynamaya devam edeceğiz. Ee, Real Madrid kadromuzda. Ee, umarım sizler de buradan top açılımı yaptıysanız istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güncellemeyi merakla bekliyoruz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.